Merhabalar sevgili Yasam Destek T V dinleyenleri. Bu videomda ben size beş aylık bebek gelişiminden bahsedeceğim. Yalnız beş aylık bebek gelişiminden bahsetmeden önce kısa bir konuya değinmek istiyorum. Birçok sosyal medyada, birçok sayfada ve bana gelen e, sorularda da görüyorum ki hep bebeklerin gaz problemi olduğu zaman anneler farklı alternatif bir şeyler denemeye çalışıyorlar. Özellikle hani beş gün, on günlük, on beş günlük bebeklerde ve çok can sıkıcı bir durum olabiliyor bu gaz problemi ama lütfen tekrar buradan da tekrar tekrar söylemek istiyorum. Çünkü gerçekten çok canım acıdı açıkçası. Ee, yok işte sabunla fitil yapanları mı duyarsınız? Yok işte kulak çöpüyle bilmem işte e, zeytinyağı sürenleri mi? Yok işte bir şeyler kaynatıp içirmeyi mi? Lütfen ama lütfen tekrar tekrar söylemek istiyorum. Çünkü bu çok üzücü bir durum. Bebeklerimize bunları yapmayalım. Yani bebeklerimiz daha ek gıdaya geçmeden çok enteresan çaylar kaynatıp onları ona vermek ne demek? Ya da işte çok özür diliyorum poposunda bir, bir şeyler yapmak ne demek? Lütfen böyle şeyler yapmayın. Ne onu huzursuz edin ne de kendiniz huzursuz olun. Evet, birileri denemiş olabilir ve bundan fayda görmüş olabilir ama bu demek değil ki bu doğrudur. Ya da sizde de aynı şekilde doğru olacaktır. Doğru değil. Ee, yeni doğmuş bebeklerde bu tarz şeyler yapmak çok tehlikeli, çok sakıncalı bir durumdur. Lütfen doktorunuza danışın. Hiçbir doktor ben duymadım e, bir şeyler yapın diye söylediğini. Çok çok sıkıntılı olursa eğer zaten e, fitil ya da başka bir şey verirler ki on güne kadar bebeğin e, kaka yapmaması çok normaldir. beş gün on gün arasında hani çok bebeğiniz sıkıntı mı yaşıyor? Evet, gene doktorunuzu arayın, aile hekiminizi arayın. Onlar size yol gösterecektir. Bitkisel damlalar var, belki onlardan kullandırabilirler size. Ama mutlaka doktorunuza danışarak bu işlemlere başlayın. Bir yerlere yazıp bana, ona, şuna, buna yazıp akıl almanıza da gerek yok. Lütfen böyle şeyler yapmayın. Ben zaten bebeklerin gaz problemiyle ilgili bir video yaptım. Eğer merak ederseniz, sıkıntınız varsa o videoyu dinleyebilirsiniz. Ya da başka kanallardan, başka şekillerden araştırabilirsiniz. Göreceksiniz ki hiçbir hekim bunu dile getirmiyor. Böyle şeyleri yapın demiyor. Aksi takdirde yapmayın diyor. Çünkü bebeğinize çok büyük zararlar verebilirsiniz. Bunun altını tekrar çizmek istedim. Çünkü dünden beri bununla ilgili onlarca mesaj aldım. Onlarca yazı okudum. Ee, gerçekten hiç tasvip edilmeyecek şeyler bunlar. Lütfen ama lütfen bebeğinize böyle eziyetler e, yapmayın. Yani siz onu bir eziyetten kurtarmak için bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz ama başka bir eziyet veriyorsunuz. Allah korusun, e, ağzı yok, dili yok, hiçbir şey anlatamıyor. Ya başka bir sıkıntı getirirse devamında bunlar. Yani bir şeyler içirmek, su bile yokken bu dönemde Ee, yeni doğan bebeğe su bile verilmezken bir şeyler kaynatıp içirmek ne demek? Lütfen ne olursunuz böyle şeyler yapmayın. Bunu tekrar tekrar dile getirmek istiyorum. Ee, ve beş aylık bebek gelişimine şimdi geçeceğim. Ee, umarım her şey yolundadır ve güzel başlayalım. Ee, biliyorsunuz videolarımda ben hiçbir zaman hani kötü şeylere çağırmamak adına kötü şeylerden bahsetmemekten yanayım. Ee, can sıkıcı şeyler tabii ki hepimizin hayatında var ama bunları dillendirmemekten yanayım. Biraz daha huzurlu olmaktan, biraz daha huzur vermekten ve huzur almaktan yanayım. Hepimiz birbirimize böyle huzur verici şekilde konuşursak eminim ki mutlaka e, hayatımız çok daha farklı olacaktır. Çünkü pozitif enerji pozitif enerjiyi getirir sevgili dinleyenler. Evet, beş aylık bebek gelişimine geçeyim. Çok konuştum ben. Konu bebeklerden böyle açılınca biraz çenem düşüyor. Özür dilerim. Şimdi öncelikle boy ve kilodan bahsetmek istiyorum. Tabii ki yine söyleyeceğim, bu boy kilo oranı e, ortalama bir oran. Bütün tıp dünyasının kabul ettiği, bize doktorlarımızın da hep söylediği, e, kendi bebeğimi de götürdüğümde bana hep söylenen şey şuydu doktorum tarafından. E, tabii ki bir alt sınır bir üst sınır var ama hani illa benim bebeğim üst sınırda olacak, ay alt sınırda şu anda alt sınırda ne olacak, çok mu kötü gelişiyor vesaire öyle şeyler düşünmeyin. Üstesinden geliriz evvelallah. Sadece farkında olmak. Bebeğimizin bu ayda ne, nasıl bir boya ve kiloya sahip olması gerektiğini biz fark edelim, bilelim ve ona göre çabamızı gösterelim. Amacımız da bu zaten sevgili anneler. Şimdi kızlarda boy bu dönemlerde işte altmış üç buçuk gibi vesaire. Ben alt sınır üst sınır söylemeyeceğim. Ortalama bir rakamdan bahsedeceğim. altmış üç buçuk gibi. Erkeklerde de altmış beş santim gibi boyları. Erkekler bir tık daha kızlardan önde gidebilir. E, kilo altı buçuk kilogram kızlarda, yedi yirmi beş yedi buçuk kilo da erkeklerde ortalama kabul ediliyor. Ve başta da kızlarda kırk bir nokta beş santim, erkeklerde de kırk iki nokta altı santim olarak e, kabul ediliyor ortalama sınır. Yani ortalama rakamlar yani. Ama tabii ki her bebeğin gelişimi, genetiği, içinde bulunduğu durumu, işte doğum ayına mesela prematüre bebeklerde hani bu tarz gelişmeler beklenmez. Hani daha farklıdır. O gelişmeleri de doktorunuz zaten bebeğinizin ilk doğduğu andan itibaren nasıl bir gelişim içerisinde olduğunu ya da olması gerektiğini zaten size anlatacaktır. Benim söylediğim ortalama bir bebek gelişimi sevgili dinleyenler. Bebeğimizin gelişimi ilk üç aya göre biraz daha yavaş devam edecek. İlk üç ayda çünkü pat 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 her şey böyle hızlı gelişti. Biraz ele avuca gelmesi gerekiyordu bebeğimizin. Kendini toplaması gerekiyordu. Yaradan da o kadar güzel bir yol almasına vesile oluyor ki o yüzden hemen bebeğimiz gürbüzleşti, güzelleşti. Ee, ve hani daha rahat edebilmesi için anne adayının biraz daha bebeğin gelişmesi gerekiyordu ve ilk üç ayda hızlı gelişme gösterdi. Daha sonra dördüncü ayda hemen hemen beşinci ayla aynı gider. Yani dört yüz elli ile altı yüz elli gram arasında kilo alır bebeğimiz.
Ee, hemen hemen dördüncü ayda ne oluyorsa beşinci ayda da hemen hemen olur ama tabii ki farklılıklar vardır. Adım adım bebeğimiz e, böyle yetişkin bir birey olmaya doğru gidiyor. Şimdi görme durumu nedir bebeğimizin bu dönemde? Demiştik zaten renkleri artık ayırt edebiliyor, parlak renkleri fark edebiliyor, artık ara renkleri de ayırt ediyor. Ana renkler zaten hani coştu, ara renkleri de e, ayırt ediyor. E, yine gözleriyle bir cismi takip eder, e, küçük nesneleri görüyor ama kavrayamıyor. Ama fark ediyor onları. Onun kavramak için de elinden gelen her şeyi yapacak. O yüzden lütfen etrafta yine küçük bir şeyler bırakmama konusunda dikkatinizi çekmek istiyorum. Özellikle yeni anneler bunları fark edemeyebilir. E, o anda dikkatleri dağılıyor olabilir. Küçük nesneleri bırakmamaya e, gayret gösterin sevgili anneler. E, bu dönemde de bebeğimizin gözlerini işte bu cisimleri sağa kaydırın, sola kaydırın, yukarı aşağı vesaire derken bebeğinizin gözleriyle takip edip etmediğini kontrol edin. Yavaş yavaş yapın tabii, bunlar o, o hızla alışık değiller. Ama <clears throat> bu dönemde tabii göz hastalıkları vesaire de varsa eğer e, siz anneler olarak fark edersiniz bunu, bebeğinizdeki değişiklikleri. Bunu doktor kontrollerinde de zaten doktorlarımız yapıyor. Ama biz annelere de düşen büyük görevler var ki o da hani bunları fark etmek, Allah korusun bir rahatsızlık varsa da hemen fark edip ona göre önlemimizi almamız gerekiyor. İşitme durumu ne durumda derseniz, işitmede sesleri geldiği yönü biliyor artık. Ee, oraya dönüp bakabilir. Yani ses nereden geliyor, ne oluyor diye fark edebilir ve bakabilir. Bakmıyorsa da siz sık sık tekrarlayın. O sesin geldiği yönde sık sık o sesi çıkarın. O bir dönecek, hafif böyle bir bakacak, nereden geldiğini kavrayacak. Ona bir yardımcı olmak lazım bu dönemlerde. O yüzden hani o sesleri tekrarlamakta da fayda var. Seslerden duyguları ayırt ediyor artık. Anne sert konuştu mesela, o onu fark edebiliyor. İşte gülücükler gösteriyorsanız, yumuşak konuşuyorsanız, böyle bebek bebek konuşuyorsanız vesaire onu da fark ediyor. Hemen bir şımardığını, <laughs> hemen bir böyle gevşediğini falan fark edersiniz siz de. Şimdi bu dönemlerde tabii hep böyle annelerin içinde hep böyle zihinsel gelişimiyle ilgili böyle sorular vardır. E, kafamızda hep böyle bazı şeyleri büyütürüz, farklı yönlere çekeriz vesaire. Bu korkular, endişeler hepimizde var sevgili anne adayları. Emin olun sadece tek siz değilsiniz. Hepimiz aynı şeyi, bunu yaşayan, bunu en iyi bilen doktorlar bile bu endişeleri yaşıyorlar, bu sıkıntıları yaşıyorlar. Çünkü biz anneyiz, insanız ya. Yani hani bizim hormonlarımız coşuyor, insansal duygular devreye giriyor, annelik duyguları devreye giriyor.
Her şeyi bilen insan da korkular yaşayabilir, sıkıntılar yaşayabilir. O yüzden hani kendimize bu anlamda eziyet etmenin de bir anlamı yok. Etraftan gelen şeylere de kulak asmayalım ama zihinsel gelişimini de bebeğimizin yakından takip edelim. E, hafızası gitgide kuvvetleniyor artık bebeğimizin. Artık yaşadığı anları, yüzleri ve cisimleri aklında tutabiliyor. Aklınızda olsun, artık her şeyin farkında, cin gibi oldular ve hatırlayabiliyorlar yani. Ee, sebep sonuç kurma konusunda başarı gösteriyorlar bu dönemde yine. Örneğin ağladığında kucağınıza alacağınızı, yanınıza geleceğinizi, onu susturmak için elinizden gelen her şeyi yapacağınızı biliyorlar ve bunu zaman zaman da kullanabiliyorlar artık. E, sesleri takip ederler e, bu dönemlerde. Bunların hepsi işte zihinsel gelişimi, motor becerileri aslında. Özellikle sesli harflerin e, daha iyi çıkarabiliyorlar. Sesli harfleri daha yoğun kullanabiliyor. İşte A'dır, O'dur vesaire. Kolay çıkarabilecekleri harfleri daha rahat çıkarıyorlar. Duygularını yansıtabilir ve size bu yönde tepki verebilir. Ee, e, yani hoşuna giden bir şey işte elinde e, aldığınızda e, hemen fark eder ve ona tepkisini gösterebilir. Hoşuna giden bir şeyde sevinç çığlıkları atabilir. Sesinizin tonunu değiştirdiğinizde, işte birazcık daha böyle sert mizaçla bir şeyler yaptığınızda suratı ekşiyebilir. E, canı sıkılır ve onu bize de net belirtir. E, konuştuğumuzda pür dikkat kesilir bize. Oyun oynamanın ne demek olduğunu artık anlar ve sizden bunu bekler. Oyun oynamak ister sürekli. Aynada kendini görünce çıldırır, çığlıklar atar, çok sevinir, çok hoşuna gider bu durum onun. Ee, Bir de ulaşamayacağı nesnelere ulaşmaya çalışır. Bu onun için inanılmaz derecede yorucu bir harekettir ama ulaşmaya çalışır. İyi de olur. Birazcık böyle oynarsa <laughs> biraz da derin uyur. Çünkü yoruluyor hemen bebekler tabii ki. Sürekli eli ağzındadır sevgili anneler. Hani eli ağzında olması işte nesneleri tanıyor olmasından ve de tabii ki diş çıkarma dönemi olduğundan. E, nesneleri artık ısırarak, işte tadına bakarak vesaire bilmiyorum artık bir şekilde hani her, her şeyi ağzına götürüyor. Tabii bu dönemde ek gıdaya geçilmediği için lütfen yiyecekler vesaireler vermeyelim ağzına götürecek bir şeyler. Ya da işte küçük ve sivri şeylerden Allah korusun tabii ki vermeyiz ama olur da hani etrafımızda bulunursa onlara da artık e, ulaşmaya çalışacak ve onları da ağzına götürmeye çalışacak. Bunu da lütfen unutmayalım. Bebeğimiz artık dik oturabiliyor biraz biraz. Dik oturduğunda hani oturmasına da destek, tabii ki gene destek ol, olalım. Yanına destek vesaire koyalım ama dik oturduğunda da artık başını tutabiliyor. Bu da çok güzel bir gelişme artık. beşinci ayın en iyi gelişmelerinden bir tanesi diyebilirim.
Ee, ve muhteşem bir şey. Yüzüstü yattığında işte kendini, bütün vücudunu kaldırabiliyor. Kollarından destek alarak bütün vücudunu kaldırabiliyor. Adını söylediğinizde e, ondan bahsettiğinizde fark ediyor. E, anlıyor yani. Ne kadar güzel bir şey değil mi? Artık adını biliyor. Sık sık tekrarlayın ve bilsin, fark etsin e, kendisinden bahsedildiğini. Yabancılardan aile üyelerini ayırt edebiliyor artık. Bir yabancı hani onu kucağına alsın, hemen çığlığı basar artık. Yani her şeyi fark ediyor. E, elindeki bir şeyi alırsan ağlar. E, tabii prematüre bebeklerde bunlar değişik olabilir. Bu zihinsel gelişimlerde hani prematüre doğurmuş anne adaylarımız, annelerimiz varsa hani benim bebeğim niye böyle yapmıyor artık biliyorlardır. Doktorları onları tabii ki uyarıyor ama gönül ister ki hepsi birden böyle o ayları pıtır pıtır yaşasın. Prematüre bebekler bir tık geriden gelebilirler. Belli bir müddet geleceklerdir. Ondan sonra onlarda da bir böyle bir koşturmaca bir şekilde diğerlerine yetişir ve güzelce gerçekten olması gerektiği yaşta, olması gerektiği şekilde davranırlar. Hiç üzülmeyin sevgili anneler. Prematüre doğurdum, zihinsel gelişimi geriden geliyor diye hiç üzülmeyin. Arayı kapatacaklar, emin olun bundan. Ee, gelişimi için neler yapmalı? Anneler, babalar neler yapmalı? Aslında bu saydığım her şeyi hani birlikte yaptığınız zaman zaten gelişimi için muhteşem şeyler yapılmış oluyor. Ee, ne yapabiliriz? Mesela elindeki bir oyuncağı diğer eline geçiririz. Bunu birkaç kere tekrarlayalım. Bir bakacaksınız ki kendisi yapmaya başladı. Bir elinden oyuncağını alın, öbür eline geçirin. Öbür elinden öbür eline derken o hem gözüyle onu e, takip edecek, hem boynuyla yani başıyla e, takip edecek, hem e, ellerini kullanacak ve o aradaki koordinasyonu sağlayacak. Bu çok güzel bir motor becerisidir aslında. E, kollarının altından tutarak dik tutabilirsiniz onu. İlk önce bir bacaklarını böyle ileriye doğru bir kasmış bir şekilde uzatabilir ama daha sonra vücudunu gevşettiğini fark edeceksiniz bir iki kere yaptıktan sonra. Zaten artık hani bundan sonra yavaş yavaş belki emekleme vesaire, adımlama bilmem ne olacak. Onları da yavaş geçerken e, bu hareketlerde ona yardımcı olacaktır zaten. E, oyuncaklarını uzağa koyun ve ona gitmesini e, seyredin. Burada bir şey söylemek istiyorum. Benim oğlum e, birazcık böyle bir e, gıcık bir hareketleri vardı o dönemlerde. Mesela hani renkleri falan biliyor. Ben yere bırakıyorum işte. Hani arabasını biraz ileri bırakıyordum. Mavi araba, sürekli aynı şeyleri konuştuğum için artık çocuk anlıyordu. E, mavi araba nerede diyorum. E, ve onu göstermesini, hani ona doğru gitmesini istiyorum. Gözüyle görürdü. Aksine yapmazdı, böyle çıldırırdım, deli olurdum. Hani gözler ona bakıyor, ondan bahsettiğimi de biliyor ama yapmıyordu. İşte böyle annelerin krize girdiği dönemlerden bir tanesi. Hani seninle inatlaşıyor. O daha o kadarcıkken <laughs> inatlaşıyor. Çok enteresan oluyordu. Ee, siz de oyuncaklarını uzağa koyabilirsiniz ve ona erişmesini izleyebilirsiniz. Ona hani en azından bakması bile çok önemlidir. Hani ondan bahsettiğini anlar, anlamış olması da çok güzel bir şey tabii ki.
Ee, anneler, babalar sürekli etrafı anlatın, dokunsun, baksın, görsün, incelesin, her şeyden haberdar olsun. Onu bir önceki videomda da söylemiştim. İnanın sonradan evinizdeki eşyalarınızın bile yerini değiştirme gereği duymayacaksınız. Tabii ki ona zarar vermeyecek eşyalar, Allah korusun kırılacak bir şeyleri gene kaldırıyoruz ortadan tabii de. E, düşer kırılır ona zarar verir diye. Ama onun dışında her şeye dokunup gördüğü zaman o merakını çabuk yendiği için, çabuk giderdiği için her şeye atlayan, her şeyi isteyen, her şeye ağlayarak isteyen bir çocuk olmayacaktır bebeğiniz. E, bol bol kitap okuyun. Hep aynı kitap olsa bile okuyun. Çünkü o onda bir, son, bir zaman sonra e, şey yapıyor, artık alışkanlık haline getiriyor. Bazen e, ben hani hep aynı cümleleri okurken işte gösteriyorduk elimizde vesaire kısa cümleleri. Sonra e, konuşmaya başladığında onları bize gösterir oldu. Çok enteresan bir şekilde. E, okuma yazmayı bilmiyor ama çocuğa hani gösterdiğimiz için onları e, fark ediyordu nereden bahsettiğimizi. Sizler de sürekli kitap okuyabilirsiniz. Ee, sevgili anneler, hani biraz önce dedim diş çıkarma döneminde, bebeğimiz diş çıkarma döneminde, evet artık yani beş aylık bebek diş çıkarır mı? Çıkarır. dördüncü ayda da çıkaran var, üçüncü ayda da çıkaran var. Çok nadir bunlar tabii ki ama genetik özellikler devreye girdiği için diş çıkarmada beşinci ayda da diş çıkarma e, sorunlarıyla e, yüzleşebilirsiniz. E, bunlar nedir işte? Hani ateşi vesairesi olabilir. Sürekli ağzından işte e, tükürükleri akabilir. E, her şeyi ağzına götürebilir. İşte bu dönemlerde de ona yardımcı olmak gerekir. Emiyorsa zaten ne mutlu. O emiyorsa zaten hiçbir sıkıntısı kalmayacaktır annenin kucağında. Birazcık daha fazla mesai yapmanız gerekecek. Bebeğinizi kucağınızda tutmanız gerekecek. Ona sevgiyle sarılmanız gerekecek. O gerçekten o ağrılarını, sızılarını hemencek unutuyor. Bebek gelişimi, zihinsel gelişim, bedensel gelişim, ruhsal gelişim için annenin ona dokunması, onunla ten temasında bulunması, sarılması, onu koklaması, onun onu koklaması gerçekten çok önemli. Bu onun kişiliğine de yansıyor, her şeyine yansıyor artık zaten. Hepimiz bunun da farkındayız. Beslenme, beslenme e, bu dönemde tabii ki ek gıdaya geçiş asla yok. Hani videonun başında bahsettim ya, gazla ilgili problemlerde insanlar hemen bir, bir şeyler veriyorlar. Bu dönemde asla ve asla hiçbir şey verilmeyecek bebeğe. Çünkü çok büyük zararlar verebilir. Anne sütü, anne sütü yetersizse, emmiyorsa tabii ki e, doktorumuzun belirlediği mamaları veriyoruz. Onun dışında da hiçbir suretle hiçbir şey vermiyoruz. Ee, ek gıdaya geçmek için acele etmeyin. Ek gıda altıncı ayda. Lütfen şu anda hiçbir şeyin ucundan dahi tattırmayın. Çünkü başta alerjisini tetiklersiniz. Her bebeğin alerji olma riski çok büyüktür. En başta da alerjisini tetiklersiniz. Allah korusun ağrımayan başınızı da ağrıtmayın. Mamayla devam edin eğer e, meme, hani anne sütü yetersizse.
Ee, onun dışında bu ay aşıları yok. Ee, bir aylık kadar bir süre zarfında aşı yok. Ondan sonraki ay tekrar başlayacak. Ama geçen ayki aşılarını tam yaptırdıysanız zaten sıkıntı yok. Bu ay başka bir aşı yok. Uyku düzeni, evet uyku düzenini zaman, yavaş yavaş zaten dördüncü ayında da demiştik kurabilirsiniz. Düzenlerinizi oturtabilirsiniz. Bu ay artık böyle bir öğlen uykusu vesaire onları planlayabilirsiniz. Ee, bebeğinizin ne kadar uyuduğunu gözlemleyebilirsiniz. Gece uykuları umarım uzundur. Benim başıma gelen sizin başınıza gelmemiştir. Umarım gece uykuları uzun uzadıya yani e, uyuyordur. E, gündüzleri uyutmaya çok gayret göstermeyin. Çünkü hani geceye saklarsa bu uykularını çok daha iyi olacaktır. Ama günde de gündüz de bazen bazı bebekler yirmişer dakikadan uyuyor. beş altı kere uyuyor. Bazı bebekler işte daha uzun uyuyor. bir buçuk iki saat uyuyor. İşte iki saat, üç saat uyanık kalıyor vesaire. Hani bunu artık bebeğinizin rutinini fark edeceksiniz. Ben yine burada <laughs> söyleyeyim, benim bebeğim inanın on dakika falan uyuyordu. Çıldırıyordum. on dakika on dakika şeklinde devam ediyorduk. Hem gece hem gündüz. Artık hani bunun başka sebepleri vardı ama buna da girmeyeceğim. Böyle birazcık da hani uyuyan bebek olsa ne mutlu olur diye düşünüyorum. Umarım bu bebeğim böyle olmaz. Sevgili anneler, sevgili anne adayları, umarım her şey yolundadır. Her şey güzel gidiyordur. Ee, sıkıntılarımız var. Evet, ülkecek de sıkıntılarımız var. Kişisel olarak da sıkıntılarımız var. Doktorlarımıza rahat rahat gidemiyoruz. Evden dışarı rahat rahat çıkamıyoruz. İşte hamileyiz. Kafamızda bin türlü sıkıntı, bin türlü soru var. Bin türlü irdelediğimiz konular var. Evet, hepimiz ne olacak? Biz doğururken hastanenin durumu ne olacak? Etraf ne olacak? Bebeğim sağlıklı olacak mı? Aman hastalık kaparsak böyle mi olacak vesaire diye şeyler aklımızdan geçiyor olabilir. Bunlar insanız tabii ki geçireceğiz ama elimizden geldiği kadar bu düşüncelerden kendimizi böyle soyutlamaya çalışalım. Soyutlamaya çalışalım, güzel şeyler düşünelim, güzellikler bizi bulsun. Ee, her şey gönlünüzce olsun. Umarım güzel haberleriniz, gebe olan arkadaşları takip ediyorum ben. Hamileler bana yazıyorlar şu kadar ay, şu kadar ay. Hemen biliyorum artık kaç ayınıza geldiğinizi, kaç haftanıza geldiğinizi takip edebiliyorum. Lütfen e, bebeğinizin bu aylık gelişmelerini dinlerken de yazarsanız doğurdum şu kadar oldu diye çok mutlu olurum. Çünkü ben de sizinle zaten paylaşacağım. Paylaştıkça güzellikler artacak, kötülükler yok olacak diyorum sevgili anneler. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın, sevgiyle kalın.